Milli Eğitim Bakanlığı'nın desteğiyle Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce çocukları suyla tanıştırmak için 2018 yılında 72 ilde başlatılan, 2019 yılında 81 ile çıkartılan Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi Düzce'de uygulanıyor. Kentte 2019 yılından itibaren Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nce yürütülen proje kapsamında okullarda eğitim gören 28.378 öğrenci ilk kez yüzmeyi öğrendi. 2024 yılında yüzmeyi öğrenen 1813 öğrenci Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından belirlenen komisyonca Bahçeşehir Düzce Yüzme Havuzu'ndaki yüzme testini geçerek katılım belgelerini aldı. Katılım belgeleri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Spor Hizmetleri Müdürü Gülay Ercan, Spor Şube Müdürü Altuğ Kuru, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürü Yasemin Çağır ve Şube Müdürü Ahmet Yakupoğlu tarafından verildi. Ercan yaptığı açıklamada yüzme bilmeyen çocukların dönem eğitimini tamamladığını belirterek şunları söyledi.
İkinci dönem yeni bir sezona başlayacağız. 5 yıldır süren bu projede 25 binin üstünde çocuğa yüzme bilmeyen kalmasın sloganıyla yüzme öğrettik. Son bir yıldır da gerçekten 2 ay uzatılarak daha verimli kursumuz oldu. Daha verimli öğretildi beceriler. Hayırlı uğurlu olsun ülkemize.